Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi toraks, boyun ve abdomen çekiminin planının nasıl olduğunu, sürelerinin nasıl olduğuna bakacağız. Ee, ve çekimi nasıl gerçekleştirdiğimizi göstereceğiz. Şimdi direkt olarak hastayı yatırdık. Load diyoruz. Load dedikten sonra hemen şöyle göstereyim. Press move geliyor. Yeşil ışık yandı. Ve direkt olarak ne yapıyoruz? İlk önce topogram görüntüsü alıyoruz. Şöyle bir topogram görüntüsü ne yaptık? Aldık hastanın e, süreleriyle başlatacağız. Yani boyun, toraks ve abdomen. Şimdi yerlerine ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz. Hemen yerlerine yerleştirelim. Şimdi toraksı şuraya. Toraksta yirmi beşinci saniye alacağız. E, boyunu sonra ayarlayacağız. Hemen boyuna bakalım. Boyunu şuradan ayarlayalım. Boyunda sarı veriyor bize. Süre, çekim süresi şuradan düzeldi. Evet. Şimdi düzeldikten sonra bir de abdomeni ayarlayalım. Şöyle abdomeni de hemen şöyle gösterelim. Diyaframların üstüne, alt kısmı ise direkt olarak simfizis pubis'in üstüne gelecek şekilde yerleştirdik. Planımızı ne yaptık? Şöyle yaptık. Hemen öncelikli olarak toraksı ne yapıyoruz? Toraksı şöyle gösterelim. Toraksı buradan ayarladık. Üst tarafı hemen apex'lerin üstüne, diyaframın altına gelecek şekilde yerleştirdik birinci planımız. İkinci plan şurada boyunu yerleştiriyoruz. Boyunu da hemen biraz daha yüksek diyaframın, yani nereye koyuyoruz? Apex'lerin üstüne ve üst kısma yerleştiriyoruz. Ve abdomende hemen gösterelim. Şuradan diyaframların nereye? Altına, simfizis pubis'in üstüne. Şimdi sürelere gelelim. Sürelere bakalım. Delay. Yani burada delay toraks için yirmi beş saniye bekleme süresi, yani ilacı verme süresi olarak görülecek. Çekim süresi burada scan time. Burayı çok şey yapıyorlar, karıştırıyorlar. Scan time yani şu alanın tarama süresi demek dediğimiz şey. Delay bu çekimin başlaması için, buranın yukarıdan aşağıya çekimin başlaması için geçen süre delay. Scan time ise bu alanın çekim süresi. Yani yirmi beşinci saniye sonra load diyoruz. Ne yapacağız? Hepsini kabul ediyor muyuz? Ediyoruz. Load de doz yüksek biraz olsun. Ne yapıyoruz? Press move. Hemen press move'a bastık. Pozisyonu ne yapıyor? Araç ne yapıyor? Makina şöyle götürüyor, pozisyona bırakıyor. Sonra biz kontrast maddeyi, evet kontrast maddeyi verip damar yolunu kontrol edip ne yapacağız? Başlayacağız. Şimdi hemen damar yolunu kontrol etmeden önce şunu da anlatayım. on saniye delay vermiş boyun için. Çekimden sonra ne oldu? otuz beş, yani yirmi beş toraks içindi. on saniyede çekim süresiydi. otuz beş, on saniye kırk beşinci saniye oluyor. Demek ki boyun kırk beşinci saniye başlayacak.
dokuz nokta on bir, bu da yuvarladığımızda on oluyor. Yani e, ne oldu? kırk beş, on daha elli beş. O zaman bizim abdomene de on dört kaldı değil mi? İşte yetmişinci saniye oldu. Toplam süre bu şekilde. Şimdi kontrast maddeyi verip çekimi devam ettireceğiz. Evet, ilacı verdik. Bakın delay dediğimiz on beş, on dört ilaç ne yapıyor? Geriye doğru sayıyor. Şimdi tam on dokuz, sekiz,